Evet arkadaşlar, aracımız Fiat Linea iki bin on üç model bir üç. Önce motor kurum temizliği yaptık. Ardından dizel partikül filtre temizliği üzerinde sökmeden M bir makinamız ile temizliğini yapıyoruz. Aramızda, arabamızda çıkan pislik bu. Bildiğin yağ gibi. Bakın katran gibi çıkarıyor, görüyorsunuz. Dizel partikül filtresi ve kurum temizliği arabayı sökmeden üzerinde tertemiz bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. G N C Gold Car servisimiz Tavukçuyolu Caddesi'nde istikametimiz. İstikametimiz burası. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Her türlü şekilde, her şekilde yardımcı oluruz. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar.